Selam dostlar. Naber? Size bir başarı öyküsü ve müthiş bir girişimden bahsedeceğim. Artık sizler ve sosyal medya sayesinde bir sesim, bir gücüm var. Ve bunu iyilik için kullanma isteğimden bahsetmiştim. Ünlü düşünürün dediği gibi, herkesin bir derdi var, durur içerisinde, oy. Herkesin derdi, kendine önemli. Hatta bu konuda güzel ama ayıplı bir söz var, affınıza sığınarak onu da paylaşacağım. Derler ki, dert, s**k gibidir. Başkasınınkini görene kadar en büyüğü bende zannedersin. Öyle diyorlar. Ben demem. Ayıp çünkü. Ben de, engellilerin hayatını kolaylaştıracak teknolojilerle ve insanların bu teknolojilere erişimini kolaylaştırmakla ilgili bir şeyler yapmak istiyordum. Çünkü o çaresizliği çok iyi biliyorum. Ancak elimi nasıl taşın altına koyabileceğime dair hiçbir fikrim yoktu. Bana bile bir sürü özel mesaj geldi. Şöyle bir engelli hısmımız var, senin göz takip işini ona nasıl çözeriz diye soruyorlar. Kendimce hepsini anlatıyorum ama, bu insanlar da, eskaza benim videoları görüp yazanlar. Kim bilir bu teknolojilerden bir haber ne kadar insan var. Tam o sıralarda Yeterli diye bir site keşfettim. Yeterli nokta com. Son harfi i yerine y ile yazılıyor. Nasrettin Hoca bir gün eşekten düşmüş, etraftakiler hemen toplanmış başına, hoca iyi misin? Hekim çağıralım mı demişler. Hoca da, hekim benim halimden anlamaz, bana eşekten düşmüş birini getirin demiş. İşte yeterli nokta com, eşekten düşmüşlerin birbirinin halinden anlayabilecekleri bir yer. Yeterlinin amacı, engelli bireylere erişilebilirlik seçenekleri sunmak. Tam da benim yapmak istediğim şey. Ama benim bilgim, göz takip sistemi deneyimimle sınırlı. Yeterli çok daha iyi bir seçenek sunabiliyor. Çünkü bireyin ihtiyaçlarına yönelik çalışıyorlar. Kendi yapay zeka destekli algoritmaları sayesinde, bireyin ihtiyaçlarını, binlerce ücretli ve ücretsiz yazılım ve cihaz ile eşleştirip, birey için en uygun çözümü sunuyorlar. Mesela benim bile, işin içinde olmama rağmen, bilmediğim bir sürü çözüm varmış. Yeterli'nin bu konudaki hassasiyeti ise, kurucusu Muratcan Çiçek kaynaklı. Muratcan da eşekten düşenlerden. Muratcan doğumu esnasında bir beyin felci geçirmiş ve hayatını tekerlekli sandalyede idame ettiriyor. Muratcan ilkokulda bir bilgisayar ediniyor ama fiziksel engeli nedeniyle bilgisayarı herkes gibi kullanamıyor. O da fareyi burnuyla ittirerek, klavyeyi de dirseğinin ucuyla kullanıyor. Tam altı yıl boyunca bu şekilde kullanıyor bilgisayarı. Çünkü bildiği yol bu. Sonra, tesadüfen, iki mühendisle tanışıyor ve bu mühendisler ona, bilgisayarı baş hareketleriyle kullanabileceği, ücretsiz bir yazılım öneriyor. Bunca yıldır kullanabileceği yazılımlar varken, burnuyla fare itmiş çocuk.
Yani demem o ki, aslında hali hazırda, engellilerin hayatını kolaylaştırabilecek binlerce yazılım varken, bunlar ihtiyacı olanlara ulaşamıyor bile. Bu arada Muratcan'ın başarılarla dolu öyküsü de takdire şayan. Her şeye rağmen, içinde bilgisayar bilimlerinin en prestijli burslarından biri olan, Google P H D Fellowship'te barındıran, başarı dolu bir hayat. Hep diyorum ya, abuk subuk adamları biliyoruz, ne yaşayan efsaneler var bilmiyoruz diye. Çuvaldızı burada kendime batıracağım. Muratcan gibi bir adam varken ben yerli ve milli Hawking olarak biliniyorum. Şov dünyası. Ne yaparsın? Neyse konumuza dönelim. Yeterli, ilerleyen aşamalarda bir sosyal medya platformu olmayı hedefliyor. Yani yalnızca engellilere yönelik değil. Herkesin, her konuda içerik üretebileceği bir yer. Ve bu içeriklerden edineceği potansiyel gelirleri engellilerle paylaşma sözü veriyor. Yani, gerçekçi olmam gerekirse, X nokta com'un gelir paylaşımı verdiği, sosyal medya devlerinin pasta payını artırabilmek için taşla sopayla birbirini dövdüğü bir ortamda, fazla iyimser ve naif bir hedef bence ama, olsun. Yeterli henüz çok taze bir girişim. Bu tip sosyal sorumluluk girişimleri, Microsoft ve Google gibi şirketlerden güzel destekler alabiliyor. Ama bunun için site ne kadar kullanıcıya erişebilmiş, ona bakıyorlar. Bu noktada sizden bir ricam olacak. İki dakikanızı ayırıp yeterli topluluğuna kayıt yaptırabilirseniz, girişime çok büyük faydası olur. Eğer çevrenizde engelli bireyler varsa, onlara böyle böyle bir site var deyin, hiç düşünemeyeceğiniz kadar yardımınız dokunabilir. Kim bilir, belki oralarda bir yerde, dünyaya yepyeni bir kapı açabileceğiniz Muratcanlar vardır. Potansiyelinin kilidini açmasına vesile olursunuz. Oldunuz değil mi üye? Ulan siz var ya, cansınız can. Eşekten hiç düşmediğiniz, çaresizliği hiç tatmadığınız günler diliyorum. Ama düşerseniz, yeterli var, aklınızda bulunsun. Hadi Hawking kaçar. Öptüm bay.